Bu iftara aileler katılmıyor. Bu sofrada sadece çocuklar oluyor. Sidre Mahallesi Muhtarı Hacer İnce Özbey tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen çocuk iftarının bu yıl 10.sü gerçekleştirildi. Çocukların yoğun ilgi gösterdiği iftar programına Isparta Vali Yardımcısı Cemil Kılınç, İl Müftü Yardımcısı Halil Taş ve çok sayıda Sidre Mahalleli çocuk katıldı. İftar öncesi dualar edildi.
Allahümme Rabbena, ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Memleketimizi ve sıkıntı çeken bütün ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Ardından ezan okundu, oruçlar açıldı. Mahallesindeki çocuk iftarının artık geleneksel hale geldiğini belirten Sidre Mahallesi Muhtarı Hacer İnce Özbey, iftar programının yapılmasına katkı sağlayan hayırseverlere de teşekkür etti.
Her yıl biz bu iftar programını düzenliyoruz ve özellikle de çocuklarımıza düzenliyoruz. Amacımız da çocuklarımızın özgüvenini sağlamak, birlik beraberliği, sevgiyi onlara sevgiyi aşılamak, paylaşmayı aşılamak, merhameti aşılamak ve mübarek Ramazan ayının önemini kavratmak, orucun önemini kavratmak için biz bunu hayırseverlerimizin de destekleriyle, muhtarlığımız işbirliğiyle her sene yapıyoruz inşallah. Bu yılda gerçekleştirdik. Ben buradan bütün hayırseverlerimize, mahalle halkımız adına çok teşekkür ediyorum. Ve ailelere de teşekkür ediyorum. Çocuklarını gönderdikleri için çocuklarımıza da teşekkür ediyorum. Katılım yaptıkları için ayaklarınıza sağlık.